İnsanız ve hayatımızın her anı ilişki. Aslında bu şekilde insanları öğreniyoruz ama bu kitapta ilişkiler üzerinden insanın kendini öğrenmesini göreceğiz. Kitabımın baş karakteri Leyla, 30'lu yaşlarında bir kadın. Yaşadığı ilişkiler üzerinden içsel gelişimini, ruhsal gelişimini anlatıyor ve spiritüel bir rehber eşliğinde anlatıyor bunu. Burada eminim ki kendinizden çok fazla parça bulacaksınız. Kitabın en önemli özelliklerinden birisi de Leyla'nın görsel olarak hiçbir ayrıntısından bahsetmemiş olmam. Çünkü okuyucunun kendini onun yerine kolaylıkla koyabilmesini istedim.